Başkanım göremiyorum işte, rahatsız.
Cuma mübarek olsun, geçmiş olsun.
Sağ olsun sizin de sağ olun.
Hayırdır, neyden rahatsızsın?
O diyor şeker var, yara var ayaklarda.
Fazla kilodan rahatsızsın sen.
Öyle ne yapıyor? İyiyiz.
İyiyiz vallahi, sağ ol, yaramazlık yok. Burası boş.
Doktorlarımız, hemşirelerimiz.
Allah razı olsun. Hepsinin eline sağlık. Allah hani derler ya, hastaneye kimseyi düşürmesin ama hastanesiz, doktorsuz da bırakmasın derler.
Evet. Amin. Tabii. Tabii tabii.
Stajyeri. Ee, anacığım geçmiş olsun.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Ne yapan, nereni beğenmen?
Diline sağlık.
Allah iyilik versin. Ondan geçmiş olsun.
Amin, amin kuzum, amin. Sağ ol.
Cuman da mübarek olsun.
Sağ ol, senin cuman da mübarek olsun oğlum. İkinize de cumanız mübarek olsun.
Kızın mı olur bu?
Kızım olmasa kim bakacak?
Kızım.
Maşallah iyi bakıyor sana. Allah razı olsun ondan.
Kimsem yok kızım oğlum, kimsem yok benim, hiç yok.
He? Bir çocuk mu?
Varız kardeşlerimiz var.
Var kız var.
Geçmiş olsun. Allah iyilik versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nereliyiz?
Çamardı'lıyım.
Çamardı. Neresinden Çamardı'nın?
Çamardı'nın Kavaklı Gölü'ndeyim.
Kavaklı Göl'densiniz. He, iyi.
Evet.
Geçmiş olsun. Allah iyilik versin.
Sağ olun, sağ olun.
Sen nerelisin?
Kırkpınarlı.
Kırkpınarlısın. He. Kimler? Orhanlardan mısın?
Bayağı da yakın bunlara işte.
Öyle mi? İyi. Hadi bakalım, hayırlısı olsun bak.
Hayırlısı olsun.
Geçmiş olsun. Allah iyilik versin.
Sağ olun, amin. Size sağ olun.
Hadi var mı?
Aleykümselam başkanım.
Hacı baba ne yapan? Geçmiş olsun ya.
Çok şükür iyiyim başkanım.
Ne var ne yok? Hayırdır, neleri beğenmen?
Yaramazlık yok. Ben e, mide rahatsızlığı bir de kansızlık olayı var başkanım.
Kansızlık var, mide rahatsızlığı var.
E, kan, kan Sağ olun.
Allah iyilik versin, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Allah şifalar versin.
Allah razı olsun.
Versin.
Amin cümlemize.
Pek görüşmek üzere. Hadi.
Görüşmek üzere.
Sizler de geçmiş olsun. Cumanız mübarek olsun. Nereliyiz? Abi ne yapan, ne var ne yok ya?
Başkanım gel.
Geçmiş olsun.
Fotoğraflarda adam.
Fotoğraflar. <laughs> İyi, sağ ol.
Hoş geldiniz başkanım.
Geçmiş olsun. Abi geçmiş olsun. Bacım geçmiş olsun.
Sağ ol başkanım, hoş geldiniz.
Allah iyilik versin.
Allah razı olsun.
Cumanız mübarek olsun bu arada.
Sağ ol, sizin de.
Mazur gör, kalkacak bir dermanım yok.
Ya estağfurullah, sen niye kalkacaksın?
Yoğun bakımda
Geçmiş olsun. Yoğun bakımda yatıyordun, çıktın.
on gün yattım.
on gün yattın. Geçmiş olsun.
Ölümden döndüm. Allah razı olsun hepinize.
Allah sağlık sıhhat versin.
Sağ ol.
Ondan geçmiş olsun.
Say saygılar sunar.
Geçmiş. Selamünaleyküm.
Herkese başkanım size.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın yap.
İyi sağ ol. Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hayırdır ya, neyi var?
Enfeksiyon kapmıştı.
Enfeksiyon kapmışsın.
Şeyde sistem var ya.
Geçmiş olsun. Söyle geç.
Tamam Sayın Başkanım.
Hadi var mı selam?
Allah razı olsun.
Hocam, başkanım ben bir aydır yatardım da kanım enfeksiyon olmuş.
Hı?
Bu hocam da sağ olsun beni hastaneye aldı. Siz nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
İşte insan oluyor, mecbur hasta olacağız, iyileşeceğiz.
Evet.
Benimki de şeker.
Şeker. Ee, Allah iyilik versin. Geçmiş olsun.
Evet, böyle ziyaretlere
Cevizilmiyor kardeşim, cevizilmiyor.
Diyet edeceksin şekere.
Diyet oluyor zaten.
İlacı şekeri diyet.
Buradan ne verirse Allah ne verirse onu yiyor.
Ama buradan çıkınca
Ne bileyim, evde aynı gün Allah razı olsun.
bir isteğiniz olursa bekleriz inşallah. Tamam.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım, Allah iyilik versin. Hadi.
Hacı Bey.
Hacı Bey Burada mı oturuyorsun köyde? Hadi bakalım, Allah iyilik versin. Tanıdın mı beni?
Tanıyamadım.
Niğde Belediye Başkanı.
Başkanımız, Niğde'mizin başkanı.
Tamam.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Gururumuz maşallah.
Hadi bakalım. Allah
Peki.
Allah iyilik versin. Allah sağlık versin. Selam. Çamağzı neresinden? Çukurbağa'dansın. Sen? Tamam. Tamam Sayın Başkanım.
Tamam Sayın Başkanım.
Hadi bakalım. Gel hadi. Hadi.
Bunlardan şişlik.
Hmm.
İyi hadi otur o zaman.
Geçmiş olsun Allah. Hoş bulduk, hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Sen kimsin lan?
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ne oluyor? Nereni ben? İyisin maşallah.
Gel bakayım sen kimsin?
Zararım yok. Şeker, tansiyon, işte kemik erimesi.
Şeker. Kemik erimesi her
Dedim aklına ne
He.
elli yaşından sonra herkeste olur.
Var, var. yetmiş yedi yaşındayım.
Sabah
Ee, şeker çok şükür iyiyiz bizdeyiz.
Sizin de mübarek olsun, hayırlı cumalarınız olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Var mı bir isteğiniz arzunuz?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Peki hadi bakalım, geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Kızım geçmiş olsun. Hadi bakalım. Anacığım geçmiş olsun. Allah iyilik versin.
Sağ ol, sağ olasın.
Hadi bakalım. Hadi.
Sağ ol, Allah.
Hayırdır ya?
Hayırdır?
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun bacım ya. Ne var ne? İyisin.
Var, akciğer de var, şeker var.
Ee, şeker var.
He.
Ee, geçmiş olsun. Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin.
Sağ ol, sağ ol vallahi.
Var mı bir isteyen arzun?
İsteğim
İsteyen olursa bekleriz. Sağ olun. Peki. Nasılsın? Ne var ne? Hayırdır bakalım.
Hayır diyelim de hayır olsun.
Geçmiş olsun. Allah iyilik versin.
Ha cümlemize.
Nereli verden?
Yeter.
Her yerden şikayetçisin.
Başkanım buyurun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim başkanım, merhaba.
Abi geçmiş olsun ya. Hayırdır?
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam ne var iyisin?
Kalp,
Allah aşkına nasılsınız?
Geçmiş olsun, hayırdır?
bir kalp krizi geçirdik başkanım.
Ee, bypass mı oldu onda?
Bypass olduk başkanım.
Hmm, ne kadar oldu bypass oldu?
Yaklaşık olarak üç ay oldu.
Bir buçuk ay oldu.
Evet. Ve de hala şey yapamadım.
O bayağı da olmuş.
Üstünden atamadım.
Nerede, Ankara'da mı oldun bypass?
Ee, yok şeyde Mersin'de oldum hocam. Burada da sağ olsun e, dedik Mersin'e gitmemizin anlamı yok yani.
Hı hı.
Kendi memleketimizde doktorlar varken. E, şimdi e, buradaki doktorumuz Allah razı olsun ilgileniyor sağ olsun. Bayağı evet evet.
İlgilenirler, Allah razı olsun. Hepsinin eline sağlık.
Valla sizden de öyle hastanemiz falan dört dörtlük gayet güzel yani. Hepinizden Allah razı olsun. Ee, dışarıya çıkmanın bence anlamı yok ya. İşte bir Mersin'e veya bir Kayseri'ye gitmenin anlamı yok.
Evet. Evet.
Kendi memleketimizin e, hastanesinde muayene olmak, hizmeti iyi almak bence dört dörtlük bir iştir yani.
Evet. Evet.
Hepinizden Allah razı olsun.
İyi oldu hastanemiz, Allah razı olsun hepsinden.
O mükemmel oldu.
Ee, güzel oldu. Bir, İnşallah birkaç sene içerisinde daha da iyi olacak.
Başkanım mükemmel, evet. Mutlaka mutlaka.
Geçmiş olsun. Bir isteğiniz arzunuz var mı bizden?
Hocam e, Allah razı olsun Sayın Başkan.
Deriz. Allah iyilik versin.
İnşallah ha.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, ayağınıza sağlık başkanım.
Hadi, hadi,
Hayırlı cumalar.
Teşekkür ederim.
hadi sağ olun. Hadi, hadi, geçmiş olsun. Allah geçmiş olsun.
Ne yapalım, ne var ne yok?
Yatarım ya. İnşallah çok.
Sigara mı içtin, ne içtin?
Çok içtim.
Çok içtim. İşte böyle orada sigara içiyor.
Çektin mi? Çektim.
Bende de var ya nefes darlığı. Biz de çok aldık. Abi boşuna herhalde değil mi? Boşuna. Evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun, size teşekkür ederiz. Hadi iyi nöbetler. Kolay gelsin.